Herkese selam. Bugün sizlerle Airstrait için çanta dikeceğiz. Ölçüleri buraya koydum. Aynı zamanda hikayeye de sabitleyeceğim. Oradan da alabilirsiniz. İlk olarak elyaf ile ana kumaşımı sabitlemek için düz dikişlerle şeritler halinde kumaşımı dikiyorum. Kumaşın düzüne ters gelecek şekilde fermuarımı tutturuyorum. Fermuarı sonrasında kumaşıma dikiyorum. Ana kumaş ile astar kumaşı yüzü yüzüne gelecek şekilde tutturup fermuarın kenarından dikiyorum. Tersini çevirdiğimde bu şekilde görünüyor. Fermuarın uçlarını gösterdiğim gibi dikiyorum. Sonrasında buraya 3 santimlik parça bir kumaş koyuyorum ve bu dikişin üzerinden geçiyorum. Daha sonrasında da katlayarak bu kumaşı fermuar görüntüsünün kötü görüntüsünü kapatmış oluyoruz. Temiz bir görüntü elde ediyoruz. Kalan açık kısımları da gösterdiğim gibi dikerek kapatıyoruz. Ve ters çevirdiğimizde çantamız bu şekilde görünüyor. Şimdi de düzleştiricimizi koyma vakti. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum.